Merhaba, bugün ben Yağız. Bugün Afganistan ile Türkiye'yi savaştıracağım. Bu müttefikler evet, nükleer evet olacak. Müttefikler evet, nükleer evet, destek destekçiler evet, NATO'da evet, devre dışı bırakmayacaktır. Afganistan müttefikleri Pakistan'ı hiç istemez. Tacikistan istedi. Tacikistan, Moğolistan ve Kuzey Kore katıldı. Türkiye'nin müttefikleri Türkiye'nin müttefikleri Azerbaycan, Azerbaycan savaşı katıldığı için Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Pakistan, İran, İran, Suriye, Katar. Katar'da bu savaşta Katar, Katar, Rusya, Çin, Güney Kore ve Japonya ve Filipinler ve Avustralya ve Amerika Birleşik Devletleri bu savaşta Türkiye'nin yanında olurdu. Ardından Avrupa Birliği'ndeki ülkeler Almanya, Fransa, İtalya, Birleşik Krallık ve Polonya, Macaristan, Avusturya ve Yunan, Yunanistan, Kuzey Makedonya, Arnavutluk, Kuzey Makedonya, Kosova. Sırbistan. Efendim. Ardından da Moldova, Moldova, Ukrayna katıldı. Görüşürüz. Yeni bir, çok yeni bir savaşıydı. Bana like atıp daha da destek verin.